Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykan. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile beraberiz. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile beraberiz. Kendi sunucumuzdayız. Dediğimiz gibi yeni bir sunucu açtık. Hepinizi bekliyoruz bu sunucuya. Arkadaşlar kısa bir süreliğine videoyu kesiyorum. Sizlere ufak bir duyurumuz var. Arkadaşlar sunucumuz yeni açıldı. Herkesi bekliyoruz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Ramazan geldi. Oruçlarımızı tutuyoruz. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Sizlere IVIP çekilişi yapacağım arkadaşlar. Sadece yapmanız gerekenler yorum kısmına oyundaki isminizi yazmanız. Kayıtlı değilseniz hemen oyuna girip kayıt olup oyundaki isminizi yazıp çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Aşağıda IP adresimiz ve Discord adresimiz var. Yanımda da Furkim var benim. Hoş geldin kankam.
Bulduk abi.
Neyse, diğer fotoğrafa geçelim.
Skyblock oynayacağız. Bu arada sunucumuzu ufaktan tanıtayım ben arkadaşlar. Sunucumuz hub bir sunucudur. Sunucumuzda 4-5'ten fazla oyun olacak. Fakat şu anda Skyblock var arkadaşlar. Skyblock'tan sonra tek tek işte Towny, Survival, Captive tarzı oyunları açacağız. Yavaş yavaş her şey. Oyunumuza girdiğiniz zaman sunucumuza arkadaşlar hata olur, eksik olur. Görürseniz, yaşarsanız böyle bir hatalar vesaire bize bildiriniz arkadaşlar. Düzeltelim hemen. Her neyse arkadaşlar, bugün Skyblock'tayız. Oyuncularımızı ziyaret edeceğiz. Bir bakacağız oyuncularımız neler yapıyor, neler ediyor. Onun öncesinde arkadaşlar bir VIP çekilişimiz olacak. Bir tane 30 günlük normal VIP.
Para baba.
Onu yapalım. Ondan sonra tek tek oyuncularımızın yanına gidelim. İlk önce hemen bir çekilişimizi yapalım arkadaşlar. Çekiliş yaptan.
Wow, wow, wow.
Şöyle bir patlatalım. Bakalım VIP çekilişi kime çıkıyor? Ve bana çıkıyormuş bir de.
O kadar değil hocam.
Dur dur, hayır hayır, ona vermeyelim, vermeyelim.
Dur.
Ağlama hadi oyna.
Şöyle yapalım.
Veriyorum.
Çekiliş yapalım. Evet arkadaşlar, admin'e gitmesin ilk başta. Bir daha yaptık. Hadi bakalım. Bu sefer de daha Aykan diyormuş. Abi yine admin çıktım.
Haydi.
Hocam eve gideceğiz ya.
Veriyor musun? Alıyor musun? VIP'i. Alıyorum VIP'imi.
Dayı sen ne anlatıyorsun?
O zaman şöyle yapalım. Kim alırsa VIP'i verelim. Hem makara olur. Bakayım.
Abi ben hazırladım.
Bak bak nasıl geliyorlar. Bak bak. <laughs> Şimdi kankam. Hazır mıyız? 3, 2, 1 attım. Kim aldı? Kim aldı? Ah, Lark aldı. Hayırlı olsun. Hemen VIP.
Veriyorum abi. Şimdi herkes var ya Lark'a dilenecek şimdi.
Aga be!
Oh, demir setini çekti paşa.
Herkes adasına gitsin.
Ne alaka şimdi?
Ziyarete geleceğiz. Evet arkadaşlar, Lark adlı arkadaşımıza çıktı VIP çekilişimiz. Şu an nasıl bir sıralama var?
Ben
Evet şimdi kanka ilk kime gidelim?
abi nasıl ama?
Şimdi kanka ilk şeye gidelim. Kime gidelim, kime gidelim, kime gidelim.
Officer'dan başlayalım bence.
İlk bir VIP'ye gidelim ya.
Sıraya Lark'a.
Bir VIP'ye gidelim gel.
Aynen.
TP.
Merhabalar, ismim İbrahim.
Arkadaşlar evet şey yapalım. O Shorts'taki videolar var ya kanka. Evet, Skyblock'ta gelişmeye çalışan bir oyuncu mu gördüm? Abone 31 31 kim ya? Demir kazma bırakıp gidiyorum ben. Gidelim yani.
Ben bırakayım mı abi?
Aynen. Hadi gel şeye gidelim şimdi. İskas'a gidelim. İskas. İskas'ı çok seviyorum ben. Oğlum ben nerede doğdum ama?
Geliyorum.
Lan ölüyor lan. Merhabalar.
Merhabalar.
Bu adamın hiçbir şeyi yok.
Lan oğlum şunu şuradan kaldırsana ya.
Sen geliyorsun.
Evet, buna ne verelim kanka? <laughs> Bunun demir kazması mı var, ben mi yanlış görüyorum?
Evet, demir kazması var.
Maşallah. Ne diyor? Keşke VIP bana çıksaydı. Aga be.
Ne yapalım bunlar abi, söyleyeyim mi? Ne yapalım?
32 tane ata kanka. Kasasına koy.
Çayron'a gidelim abi.
Merhabalar. Buna da ben bırakıyoruz. Chest'ine bakarsın yaz. Taşkın'a gel kanka. Taskin. Arkadaşlar bu şu anda yani böyle bir şey normalde yoktur. Hani çoğu sunucuda ama biz yapıyoruz.
Ha, bu şeyde, adasında değil.
XFL'e gel kankam. Oo.
Oo.
Güzel güzel.
Baksana abi, adam parayla almış kumlarını.
Neyse yemek bırak gidelim biz.
Ben bıraktım.
Tamam.
Neyse bir tane de ben yiyeyim.
O kadar değil hocam.
Ha.
Güzel yapıyor, güzel yapıyor. Ben aşından kanka bana. Yani şu anda give all da yapabilirdik. Yani tek komutta da yapabilirdik. Ama ben böyle oyuncuları gidip hem adısına bakmak istedim. Chest'ine de yemek bıraktım kankam.
Bu da o kadar fena değil.
Şöyle yapalım. Taşkın'a gidelim. Taşkın ne yapmış oğlum?
Sen git abi.
Kasa anahtarı falan var. Bak hiçbir şeyini kullanmamış şimdiden ha. Mantıklı bir bakış açısı olabilir. Tamam kanka, bundan da gidelim. Lan <laughs> ölüyorum.
Herkes yanıyor, ölüyor.
Kime gitmedik? Memo'ya bir bakabilir miyiz? Memo ne yapıyor şu an?
80 buscando lo mío en el paro, pero.
Şimdilik evet arkadaşlar, daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Ersin'e gidelim.
Oo, kolay gele. Güzel, bu da güzel genişletmiş adasını. Hemen şuraya bir bunda yer ha, verdim mi?
Bıraktım ben.
Tamam, kolay gelsin. Tamam kanka, spam çekelim. Son kez kankam. Çok iyi gelişmişler. Son kez bu da. Bu hani ilk gün bak bu zamana kadar kaldıkları için bir teşekkür amaçlı yapalım. 200 lira da para atayım bence. Kalsın.
200 yeterli ya. Kum alırlar. Onunla da farmını genişletirler.
Give. Herkese geldi mi? Evet bak Redis'in 1500 1000 lira olmuş lan bakiye. İyi kasmış ha. Neyse arkadaşlar, daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. İlk günden 21 kişi çekti sunucumuz. Tabii ki de bu kadar çok sunucu varken iyi bir rakam diye düşünüyoruz ki reklamımızı çok iyi yapamadık vesaire. Daha yeni YouTube'a video atıyorum. Daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sunucumuza bekliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Yaşlandın be Ziya.
Bir katliam olabilirdi. Arkadaşlar orada yalnızdı.